Tüm hayatları felaketlerle geçmiş bin dokuz yüz sonrası neslinin ömür boyu şahit oldukları akıl almaz olaylar vardır. Bunlar savaşın yanında ölümün, ekonomik kriz ile açlığın ve salgınlarla hastalığın olayları, üst üste felaketlerin yaşandığı bir dönem bin dokuz yüz sonrası. Çoğu zaman büyüklerimizin hayatın önümüze sunduğu zorluklarla hiç karşılaşmadıklarını ve hayatı onlardan daha iyi bildiğimizi düşünebiliyoruz. Oysa her neslin kendine göre koca koca dertleri oluyor. Gelin geçtiğimiz yüzyıla bir bakalım. bin dokuz yüzlerin başında doğan birisinin hayatı nasıl olaylarla geçti acaba? Bizler iki bin yirmi yılını atlatmaya çabalarken onlar koca bir ömrü korkunç olayların gölgesinde geçirmişler. Farz edelim ki bin dokuz yüz yılında doğdunuz. bin dokuz yüz on dört yılına geldiğinizde henüz on dört yaşındayken Birinci Dünya Savaşı'nın içinde kalan dünyada yaşıyorsunuz. Dünyanın hemen hemen neresinde olursanız olun, bu durum sizin hayatınızı da derinden etkiliyor. Üstelik kısa süren bir durum da değil. bin dokuz yüz on sekizde savaş bittiğinde artık on sekiz yaşındasınız ve yirmi iki milyon insan ölmüş. Hayatta kalabildiyseniz şanslılardansınız. Ülkenizde ise Kurtuluş Savaşı başlamak üzere egemenlik için ciddi bir savaş verecek halkınız. Savaş bitti derken ortaya küresel bir pandemi çıkıyor. İspanyol gribi elli milyon insanı öldürdüğü gibi ekonomiyi de derinden etkiliyor. İş yerleri kapanıyor, insanlar işsiz kalıyor. Uzun bir süre sonra ancak evden rahatça çıkılabiliyor. Hatta cam açabiliyorsunuz. Biraz nefes aldık derken borsa çöküyor. Büyük buhran küresel çapta ekonomiyi yerle bir ediyor. İnsanlar açlıktan çocuklarını satıyor, iş bulunamıyor ve sokaklarda kalıyorlar. İnsanlar sırf o gün bir şey yemiş olabilmek için kara hindiba topluyor. Şanslıysanız hayatta kalabiliyorsunuz. otuz üç yaşındasınız. Naziler başa geçiyor. Bu yönetimin sert görüşleri en başından dünyayı korkutuyor. Bu sert rejimin dünyaya neler kazandırıp neler kaybettireceğini düşünürken birden kendini yenilmez gören ve kendine Führer diyen bir adamın bütün dünyayı nasıl savaşa sürüklediğine şahit oluyorsunuz. otuz dokuz yaşındayken İkinci Dünya Savaşı'nın başladığına şahit oluyorsunuz. Yaklaşık altı yıl süren bu savaş ülkemize pek dokunmasa da altmış milyon kişi hayatını kaybediyor. Atom bombalarının hayatları birkaç saniye içerisinde nasıl sildiğine şahit oldunuz. Bu korkunç olaylardan sonra kimse artık savaşmak istemez gibi geliyor. Ancak bunun doğru olmadığına daha önce şahit oldunuz. Artık kırk beş yaşındasınız. Fakat sizin için aktif bir savaş olmasa da dünyanın neredeyse her ülkesinde iç savaşlar devam ediyor. Her gün binlerce insan hayatını kaybediyor. Normal bir hayatta emekliliğe doğru geçiş yapacakken elli iki yaşına geldiğinizde Kore Savaşı başlıyor. Bir ihtimal siz ya da çocuklarınız savaşa gönderildi.
Dönebildiyseniz elli beş yaşındasınız. altmış dört yaşına geldiğinizde Vietnam'da savaş başlıyor. Bittiğinde ise yetmiş beş yaşındasınız. Ancak bu sıralarda da kendi ülkemiz çok gergindi. Kıbrıs Harekatı başlamıştı. Neredeyse seksenlere gelmiştik. Bu sırada çevre ülkeler hala karışıktı. bin dokuz yüz seksen altıya gelindiğinde Çernobil faciası yaşandı. Eğer yakın bir bölgede yaşıyorduysanız belki de hayatınız çok etkilendi ya da etkilerini çok daha sonra fark edeceğiniz derecede radyasyona maruz kaldınız. Birkaç yıl sonra Sovyetler dağıldı. bin dokuz yüz doksanlara geldiğinizde Bosna katliamı yaşanıyordu. Yaşınız oldukça ilerlemiş olsa da dünya sanki hiç değişmiyordu. Bu yıllarda ülkemize savaşlardan kaçan birçok insan geliyordu. Bir yandan hala da bir yerlerde savaşın müttefikleri kuruluyordu. Savaştan ve acıdan kaçsalar da dünyada bunlar hiçbir zaman bitmiyordu. Bunu şimdiye kadar zaten anlamıştınız. Hayatınız gözünüzün önünden geçerken bir kez daha insanoğlunun asla ders çıkarmadığına şahit oldunuz. İşte çoğumuzun anne babası ya da onların anne babaları bu olayların büyük bir kısmına şahit oldukları bir hayat yaşadılar. Bizden daha çok şey görüp geçirdiklerine emin olabilirsiniz. Bugün kendimizi bir pandeminin ortasında yeni ve modern bir dünyanın tüm konforlarıyla buluyoruz. İnsanlar birkaç hafta veya ay boyunca evlerine hapsolmaktan şikayet ediyor. Evlerine elektrik, cep telefonu, yiyecek ve hatta sıcak su ve başlarının üzerinde güvenli bir çatı ile korunuyorlar. Bunların hiçbiri başka zamanlarda yoktu. Fakat insanlık bu koşullar altında hayatta kaldı ve yaşam sevincini de hiç kaybetmedi. Bugün süpermarketlere girmek için maske takmamız gerektiğinden şikayet ediyoruz. Mucizeler yaratabilecek bir şey var. Hayatı görme şeklimizde ve atalarımızın deneyimlerinde küçük bir değişiklik. Ne hakkında şikayet ediyoruz? İçinde bulunduğumuz rahatlığa mı yoksa hiçbir işle ilgilenmeden en tepede kendini görmekten vazgeçmemeye mi?
Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.